Hepinize merhaba arkadaşlar, Aileden Biri kanalına hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin en büyük bit pazarlarından biri olan Tuzla Bit Pazarı'na geldik. Burası Tuzla Devlet Hastanesi'nin hemen arkasında kalıyor arkadaşlar. Buradaki fiyatlar nedir? Burada neler var? Onlara sizlerle beraber bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız, bir de yorum bırakırsanız bu videonun altına, buradan alacağımız ürünleri sizlere hediye edeceğiz arkadaşlar. Hazırsak o zaman videomuza geçelim.
Situation, he going up like inflation. Fuck all the haters that said that he couldn't make it. My brother drowned in the lake. How could all you people mistake
Ha, güzel mi? Sandıklar ne kadar abi?
Abi yüz elli, yüz elli.
yüz elli yüz elli.
Your lungs, nigga? Hey, how could you do
Ama bu sandık gitmiş abi ya. Çoğu ürün burada elektronik ürünler özellikle çalışmıyor. Bakırdır. Süs ve dekorasyon için alınabilir arkadaşlar. Bunların fiyatları ne?
Bendeki ikisi efendim yüz elli.
yüz elli lira ikisi. Bir dolaşalım pazarı, olması buraya da geliriz.
Rounds in the forty-five, it go down. Yeah. Eight rounds in the forty-five, it go down. Yeah. Eight rounds in the forty-five, it go down. Yeah. Eight rounds in the forty-five, it go down. Eight rounds in the forty-five, it go down. Yeah. Eight rounds in the forty-five, it go down. Eight rounds in the forty-five, it go down. Yeah.
Hassas terazi. Çok farklı şeyler var. Keşke eldiven taksaydık ya.
Yeah. Yeah, yeah, look. Fuck, I ran, I hit the dealer. Serving Coke forty-five at the bleachers. By the follow for a follow, I'm the leader. Hit the bitch then.
Kulaklıklar ne kadar?
yirmi beş lira.
Çalışıyor mu bir de onu soracaktım abi.
Tamir edeceksin ya. Muhtemelen şu şeyleri kırık girişleri, mirişleri bak.
Ha, şurası şey.
Burasını yapmışlar. Yani burayı kesip yapabilirsen çalışır.
Arkadaşlar kulaklıklar yirmi beş lira ama gördüğünüz gibi bayağı deform olmuş. Onun dışında canavar gibi kulaklık.
Eight rounds in the forty-five, it go.
Eldiven almamız lazım.
Eight rounds in the forty-five.
Burası Kadıköy Bit Pazarı'na bakaraktan daha geniş, daha çok şeyler var ama daha çok işe yaramayan şeyler de var. Güzel değil mi? Arkadaşlar geçen aylarda Kadıköy Bit Pazarı'nda almış olduğumuz ödülle bizi layık gördüler. Bugün de Tuzla Bit Pazarı ödülünü aldık. Sizlerle beraber Bit Pazarı Bit Pazarı gezerek ödül toplamaya devam ediyoruz. Bunun ne olduğunu biliyorum da ne olduğunu bilmiyorum. Sence nereye gidiyoruz? Bunu bir filmde görmüştüm. Eski ütü. Bunu ısıtıyorlar genelde. Böyle ısıttıktan sonra çamaşırın üstüne artık ne ütüleyeceksiniz koyuyorsunuz, basıyorsunuz ve ütülüyor. Gayet eski bir ütü arkadaşlar. Zaten en az beş kilo, aynen beş kilosu vardır yani. Bayağı ağır bir ütü. Bismillahirrahmanirrahim. Büyük kitabı gibi lan. Çok eski bir kitap. Aşırı eski bir kitap. Asıl tarihi eser bence bu. Dictionnaire Frances Turk. Arapça ya da İbranice olabilir bunun yazıları. Bakayım. Aynen Arapça yazıyor. Baksana.
Acaba ne var içinde? Büyük babamı koymuşlar buraya galiba. Arkadaşlar, arkadaşlar burada aynı ütüden bir tane daha var. Bu daha ağır. Bunun içinde şöyle bir taş var. Çelik. Bunu ısıtıyorlar önce. Bunun içine koyuyorlar ki bu direkt burayı çamaşırı yakmasın. <laughs> Benim tahminimce öyle yani. Şunun fiyatını soracağım ya. Tam bir antika değil mi? Böyle koyacaksın şeye. Mükemmel. Belki de çalışır. <laughs> Abi bunun fiyatı ne kadar?
O yedi yüz elli lira öyle. Dekor amaçlı alabilirsin. altı yüz olsun.
altı yüz lira arkadaşlar.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by ride my wave, that's a no-go.
Bunların fiyatları nedir abi?
Shake it, shake it. Senoritas going loco.
bin beş yüz liradan başlıyor. Gayet antika ürünler vardı ve fiyatları bir o kadar da pahalı.
I keep it hot, give your brain a heat stroke. You ain't a big shot, you some basic B-roll.
Bunlar çalışmıyordur herhalde. Çalışıyor. Bunların fiyatları ne? bin lira.
Lane on the right track.
Ama çerçeveler gitmiş.
And like a dime bag, got me feeling like a million.
Bunun fiyatı nedir abi? üç yüz lira. Aa, PlayStation üç var. Hatta PlayStation iki bile var burada. Ama bunların oyununu nereden bulacaksın? ikini bulamazsın da üçün oyununu bulursun. Bunun fiyatı ne? Abi PlayStation dörtler bin lira ya şu an. P S üçün fiyatı bin lira arkadaşlar burada. Prada'nın telefonu mu var ya markası olarak? Askere gittiğimde bunu kullanıyordum. Buradan bir tane çalışan bir telefon bulsam harbiden alırım. Bu da mı telefon ya? Powerbank. Burada powerbankler var bak. Bu ne ya? Bunu ben de anlamadım. Bunlar çalışıyor mu? Bunun fiyatı ne? yüz. Tam kapanıyor. Bu ne kadar abi? üç yüz lira.
It feels like I
Bak bu gayet antika, tamam mı? Bu önceden buradan fotoğrafı çekiyorsun, tık şuradan çıkartıyorsun o fotoğrafı. Tarihi, evet. Sen hatırlarsın bunun çekildiği zamanları. bin dokuz yüz yetmiş beşlerde yetmiş altılarda popüler olan o kamera. Şu bilgisayarı merak ettim, şunu.
I keep falling down deep into
Bataryası yok. Burada işe yaran sadece şu laptop.
hope for something magical, 'cause no one else seems to even bother. Looks like I'm on my own, facing this loneliness. It is hard to be found when no
Bunun fiyatı ne kadar? yüz lira.
Şöyle onun şey yok.
Bataryası yok.
Ha, batarya özür dilerim. Şu şey falan burada.
Hmm, bataryasını nereden bulacaksın işte bunun abi? Bu bildiğin sinema kamerası abi.
Şey kırılmadı, hiçbir şey yok. Sadece bir bataryası yok.
Tamam sen de. Bunun da sadece bataryası yok arkadaşlar.
O da aynı şekilde. Bu da
Bayağı iyi ya. Fiyatı da bin iki yüz lira ama bataryası yok arkadaşlar. Bulabilir miyiz sence buna batarya? Biz de izle abi.
Hangi şey?
Aileden biri.
Aileden biri. Geç, dün gece izledik onu ambulans.
Şuna bakacağım. Sony.
Aileden biri bak.
Şurada şey yok.
ha, bataryası.
In the forty-five, it go down.
Bunun fiyatı neydi?
Bunu dört yüz elli, bu da dört yüz yaparız onu.
dört yüz lira.
Daha pahalı da ben uygun aldığım için.
Arkadaşlar bunun da markası Sony. Yalnız tek bataryası eksik olduğu için fiyatı gayet uygun bence. dört yüz lira. İdeal. Ne diyorsun? Bırak derken anladın mı? Ama bataryayı bulamayız değil mi?
Depends on the situation, he going up like inflation. Fuck all the haters that said that he couldn't make it. My brother,
bin dokuz yüz yetmişlerin parası.
man, murderers holding guns. You worried about all the extra to water gets in your life.
Kapısı yok işte be.
Çok bakman lazım.
How could you do this shit? How could you do this when you know I'm going through this shit? Real shit, G shit. I really, I ain't about it, but you know I walking through this shit.
Kağıdı deseni güzel. Ha, köyde oturuyordum. Bununla kesiyorlardı bizim berber saçı.
Bir de şey yok.
Sakalı bile bununla alıyorlardı ya.
Rounds in the forty-five, it go down.
Bu telefonlardan çalışan var mı?
Onlardan yok. Parça olarak satıyoruz onları. Farklı bir şey var. Çalışıyor. yüz lira olur.
Bu ne kadar?
iki yüz elli.
Yeah, eight rounds in
Buradan şu iki saat alalım, bir de arka tezgaha bakalım abi.
iki yüz otuz olur öyle yirmi lira zam.
Tamam.
Allah bereket versin.
Teşekkür ederiz. Diesel marka saati aldık sizler için. Nasıl abi?
Güzel saat.
Güzel güzel.
Kaç para aldık?
yüz elli. Hı?
altı yüz sağlam.
Değil mi? Dediğim gibi kanala abone olup yorum atan arkadaşımıza, videoyu beğenen arkadaşımıza bu saati ve bundan sonra alacağımız buradan ürünleri hediye olarak göndereceğiz arkadaşlar. Kanala abone olun ve yorum kısmına yorum yapmayı unutmayın.
Peter, but don't call Peter.
Like the Griffins with the lowest with the Peter.
Ha, ne kadar abi?
Bunlar, bunlar yüz lira abi. Raftakiler dört yüz liradan başlıyor.
yüz lira. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz parfümlerin fiyatları yüz lira. Bu rafta olan parfümler dört yüz liradan başlıyor. En pahalı fiyatı ne kadar abi? Çerçevenin içindeki parfümün fiyatı bin iki yüz lira arkadaşlar. Asıl orijinal fiyatı normalde almaya kalksanız dokuz bin liradan başlıyor. Buradaki fiyatı bin iki yüz lira.
forty-five,
Şöyle vereyim abi. Teşekkür ederiz.
forty-five, it go down.
Arkadaşlar yorum yapan arkadaşın bir tane de parfümü oldu. Eğer bayan arkadaşa çıkarsa bayan parfümü orijinal C markası sizin olacak arkadaşlar. Ellerimin haline bak. Çalışıyor mu bunların hepsi?
Up to the next day morning, and with all the chemicals worn.
Bunu mu beğendin? Bu mu? Bu nasıl? Rowenta. Arkadaşlar burada saç düzleştirme makinelerinin fiyatları yüz elli lira olduğunu söylediler. Buradakileri de iki yüz iki yüz elli arasında değişiyor dediler arkadaşlar. Biz de böyle bir fakir markası ürün aldık. Şimdi denemeye gideceğiz. Eğer çalışıyorsa bu ürüne yüz lira karşılığında sahip olacağız arkadaşlar. yüz lira bence gayet uygun bir fiyat.
No more, no more.
Ya bu çok eski bir ürün. Gece lambası niyetinde de kullanabiliyorsun.
Abi biz bunu almayı düşünüyoruz. Çalışırsa şunu alacağız. İndirim de yaparsan <laughs> şunu da alacağız. Tamam mı?
Bak şöyle diyeyim ben sana, şu profesyoneldir. Şunun özelliğini ben sana anlatayım. Şimdi bir kalemde dört tane ürün var bunda. Bak şuradan çıkartıyorsun. Değiştiriyorsun bu uçları. Yani saçları bu sefer
Aa bak. Şey ürünü de var.
bu profesyonel. Yani amatör falan değil.
Evet.
Fakirin kendi ürünü. Şu anda piyasa fiyatı dört bin lira onun.
Doğrudur. Tamam işte şunu deneyeceğiz abi. Bunu da deneyeceğiz. Bunu da deneyelim.
Tamam seksen lira dedim ya, sana yetmiş lira olsun. yüz seksen de o olsun sana. yüz elli olsun, başka da yapamam.
Deneyip hemen geliyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar buradan elektronik ürünleri alıyoruz. Burada deneme yeri var. Ürün başına beş T L ödeyerek tüm ürünleri deneyebiliyoruz arkadaşlar. Bu güzel. Bunu da deneyelim.
Yeah, I got the juice like a snow cone. I
Burası cumartesi ve pazar günleri açık arkadaşlar. Pazar günü daha yoğun, daha kalabalık olduğunu söylediler. Zaten çoğu tezgah şu an boş. Cumartesi günü olduğu için hazırlık dediler. Ama pazar günleri daha kalabalık, daha çok ürün varmış arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Çok ürün arıyorsanız pazar günü gelebilirsiniz arkadaşlar.
coming up short like Frodo.
Düzleştirici bozuk çıktı abi.
Bozuk çıksın, ben kafamı kırarım.
Şaka yapıyorum. Şöyle buyur abi.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
B-roll, the world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico, I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track. And my short
İyi, burada bayağı bağışıklık kazandık ama bir daha hasta olmayız kolay kolay.
Millie, check the price tag.
Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. E D M and hip hop, ain't no time for pit stop.
Got the party jumping like Kris Kross. Got the gold chain and the
Hülya Avşar da buradan alıyor abi.
Vallahi burada gördüğüm en ilginç şey bu. Arkadaşlar şunun şekline bakar mısınız? Gerçekten böyle bir şey tarihte kullanılmış. Tetik tertibatı olsun, kabzası olsun. Bu tezgahta da arkadaşlar genelde yine antika, tarihi şeyler var.
Arkadaşlar yaklaşık iki saattir geziyoruz. Güzel şeyler aldık. Cumartesi günü olduğu için çoğu tezgah kapalıydı. Biz yine de açık olan tezgahlardan işimize yarar, işe yarar, gönül rahatlığıyla sizlere gönderebileceğimiz çalışan ürünler aldık. Yine birkaç yeri daha dolaşacağız arkadaşlar. Burada e, çok dandik ürünler gözüküyor olabilir ama içlerinde parfüm reyonunda gördüğünüz gibi ya da saat reyonunda gördüğünüz gibi marka ürünler de çıkıyor arkadaşlar. Uygun fiyata alabilirsiniz. Özellikle tezgahlarda antika ürünlere çok denk geldik. Güzel dekorasyon için antika ürünler de var. Burada bulunuyor arkadaşlar. Videomuzu izleyip fikir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bugün aldığımız tüm ürünleri yorumlar kısmına yorum yapan ve videoyu beğenen, kanala abone olan bir şanslı arkadaşımıza haftaya yapacağımız çekilişle hediye edeceğiz. Arkadaşlar çekilişin sonucunu Instagram kanalımda sizlerle paylaşacağım. Şanslı olan arkadaşı şimdiden tebrik ediyorum. Unutmayın, kanala abone olun, videoyu beğenin ve alta bir yorum bırakın. Bu geminin fiyatı ne?
yüz elli T L.
yüz elli lira.
El yapımıdır bunlar, evet.
Tam bir dekoratif. Bunun fiyatı nedir abi?
elli T L.
Contemplating about decisions. Why?
Bunlar el yapımı dedin değil mi abi?
Evet, onlar tamamen el yapımı. Zaten onları bir makine basamaz. Basması için o tel ayrı olması lazım, kalıbı ayrı olması lazım. Mümkün değil.
Bu kutu ne kadar abi?
O kutu elli T L, o da el yapımıdır. Tamamen gürgen ağacından yapılmıştır.
Burada bir de ahşap bir ürün gördüm abi. Dikkatimi çekti.
Ah, maalesef işte.
Şey, özür dilerim.
Orada genelde yanılıyorlar.
E, bakır.
Ahşap değil, o bakır işlemi üzerine.
Pardon pardon. Ba- elime alınca fark ettim. Evet.
Evet, bakır üzerine ama ahşap izlenimi de vermişler.
Evet.
Bir Mısır firavunu simgelemişler. Tamamen yine kabartma. Hatta bir zoom yapabiliriz. Ayrıntılara bakın, gözündeki ayrıntılara bakın. E, tamamen el yapımı. Onda bir kalıp yapamaz. E, misafirler alan arkadaşlarımızı bekliyoruz. Çiftlerimizi bekliyoruz. Genelde Tuzla Bit Pazarı'nı çok yanlış tanımlıyorlar. Sadece erkekler üzerine değil, bakın hanımefendilerimiz de var. Annelerimiz de geliyor Tuzla Bit Pazarı'na.
Ya gariban, garip kuraba yeri.
Siz sürekli geliyor musunuz buraya?
Sürekli geliyor.
Her hafta.
Vallahi fenomen oldum, her hafta buradayım.
<laughs>
Alıştım, duramıyorum. Ben bu bak ihtiyacım olmasa bile geliyorum buradan alıyorum, ihtiyaçlı insanlara dağıtıyorum.
İhtiyacınız olmasa bile gelip buradan tezgahları. Bunun da fiyatı yüz T L arkadaşlar.
When no one's looking.
Arkadaşlar saat orijinal. Bunu alacağız arkadaşlar. Gürgen ağacından yapılmış bu desenli kutuyu alacağız arkadaşlar. Tamamen el yapımı gemiyi alacağız. Bunun da fiyatı yüz T L, elli T L ve saatin de fiyatı yüz T L olduğunu söyledi abi.
Takipçilerinizden kendi bilgi dağarcığıyla bunu tanıyan çıkarsa ben bunu hediye edeceğim. Ufak bir ipucu. E, bunu da bilmenizi istiyorum. Bu da, bu da özeldir. Evet.
Erdal abi üzerindeki fotoğrafı tahmin eden arkadaşa bu kutuyu hediye edeceğini söyledi. Yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Tamamdır.
Yani.
Arkadaşlar bunu da sizler için alıyorum.
Yeah, yeah. Look, I was passing aggression, passive aggressiveness. I
Arkadaşlar perukların tanesi elli liraydı. Abi sağ olsun yüz lira ver, hepsini al git dedi. dört adet peruk alıyoruz arkadaşlar. Aldığım ürünlerle beraber hepsini size vereceğim arkadaşlar.
That leg, how could all you people mistake it?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tuzla Bit Pazarı'nı sizlerle beraber gezdik. Güzel ürünler aldık sizler için. Bu ürünlerin hepsini sizlere Instagram'da açıklayacağım çekilişte hediye edeceğim arkadaşlar. Yapmanız gereken yorumlar kısmına bir yorum bırakıp kanala abone olup videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Böyle videolar gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aileden Biri kanalından şimdilik hoşçakalın.